Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Tatlı çiftimiz olan Alp ve Ayça'nın uyumlu fotoları geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Arkadaşlar, iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.